Kim ne derse desin, aynanın karşısına geç ve gülümse. Sivilcene, kilona ve en önemlisi kendine küsme. Çık dolaş. Sev, ağla. Her türlü duyguyu tat. Açık sözlü ol ama asla kırma. Sev ama abartma. En çok kendine değer ver. Başkalarını değil, kendini sahiplen. Kendini odana kapatma.
Masına
Kilitleme. Çünkü hayat dışarıda.
türkülere
Annenden veya babandan nefret etme.
ayın beni
Bil ki sana en çok onlar değer veriyor.
tutuşur dize
Onlara kızmak yerine onları mutlu etmeye çalış.
dizelerim sonra
Unutma ki onlar da bir gün gidecek. Sevdiğin insanlara sevdiğini hissettir.
halin
Onlara onları ne kadar sevdiğini söyle. Yarın belki çok geç olabilir.
tutuşur dizelerim
Geçmişe takılıp kalma.
sonra
Hep geleceğe bak. Hayaller kur. Hayallerinden kimse için asla vazgeçme.
halin
Kimseyi küçümseme ve gözünde kimseyi büyütme. Yeni insanlarla tanış mesela. Onların hikayelerini dinle. Kendine güven. Kimse senden üstün değil. Evet, belki berbat bir hayatın var. Veya kendini çok yalnız hissediyorsun. Seni kimse anlamıyor olabilir. Ama unutma ki senin gibi milyonlarca insan var dışarıda. Seni değersiz hissettiren insanlara gül, geç. Seni tanımıyorlar. Sen kusurlarınla mükemmelsin. Senden bir tane daha yok bu dünyada.
inen sessiz
Şimdi kaldır o başını ve gülümse. Gülümsemek herkese yakışır.
arsız açan
Gülümsemek herkese yakışır çünkü. En çok, en çok da sana.
yaradı. İşte gene yükseldi duvarlar, etme gözleri, koru kendini. İşte gene yükseldi duvarlar, etme gözleri, koru kendini.